Dolandırıcılık olayı, on gün önce Hamidiye Mahallesi Fevzi Paşa Caddesi üzerinde yaşandı. Dolandırıcılar telefonla aradıkları altmış bir yaşındaki V B'yi terörle mücadele savcısı ve polisi olduklarını söyleyerek ikna etti. Bunun üzerine yaşlı adam tüm söylenenlere inanarak evindeki altın ve paraları getirerek kendilerine vereceğini söyledi. V B ile telefon irtibatını hiç kesmeyen dolandırıcılar, yaşlı adama kesinlikle bu durumdan kimseye bahsetmemesini istedi. Yaşlı adamın tamamen inandığına kanaat getiren dolandırıcılar, hemen harekete geçti. V B'den evdeki dört adet altmış dört gram ağırlığındaki altın bilezik ile, dört yüz euro parayı bir poşet içerisine koyarak gösterdikleri çöp kovasının yanına bırakmasını istedi. Bunun üzerine yaşlı adam yüz bin lira üzerindeki altın ve parayı dolandırıcıların tarif ettikleri çöp kovasının yanına bırakarak oradan ayrıldı. Altın ve paraları alan dolandırıcılar vakit kaybetmeden geldikleri otuz dört plakalı otomobile binerek hızla Karaman'ı terk etti. Aracın Konya'nın Ereğli ilçesine geldiğini belirleyen ekipler Ereğli polisiyle ortak düzenlediği operasyonla şüpheliler İ A ile M A Ş'yi yakalayarak Karaman'a getirdi. M A Ş adliyeye getirilişi sırasında kendisini görüntüleyen gazeteciye, "Yakışıklı çıkart ha," diyerek seslendi.